Sevgili Akdeniz T V izleyenleri, Felahiye ilçemize geldik. Belediye Başkanımız İsmet Gürsel Kısır'la birlikteyiz. Ee, Sayın Kısır, merhabalar. Bizi ağırladığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Merhaba. Rica ederiz efendim.
Ee, sizi kısaca tanıyabilir miyiz?
Evet, öncelikle tabii ki ilçemiz adına hoş geldiniz. Ee, ulusal kanalların da ilçemize göstermiş olduğu bu rağbetten dolayı da son derece memnunuz. Ee, bir rekabet olaraktan, ortam olaraktan da değerlendiriyoruz. Akdeniz T V'yi de ilçemize görmekten, sizleri burada ağırlamaktan da son derece mutlu olduğumuzu belirtmek isterim. Ben de tüm izleyenlerimize sevgiler, saygılar sunuyorum.
İndim dere ırmak oynanayda, zeytin dalı kırma oynanayda, cilveli oynanayda, oynanayda, cilveli oynanayda. Başladın ağlama oynanayda, cilveli oynanayda, naydı naydı nanayda oynanayda, cilveli oynanayda.
Evet, biraz sıra gecesi oluyor. Hani azıcık böyle Urfa tarafına kayıyoruz. Azıcık da burası. Ee, buranın arabaşı da meşhurmuş. Hani Afyon Karamık'tan, Yozgat'tan, Çorum Evci Köyü'nden birazcık aşinayız. Bilirsiniz ki ben bunu çok güzel yutarım. Hem de inanılmaz güzel yutarım. Yani o yüzden bir bardak suyumuz geldi. Ama dilerseniz öncelikle hani kısaca başkanımıza soralım. Hanımlarımız bunu hazırladı. Ama bir özelliği var mı diğer yerlere göre?
Tabii ki bahsettiğiniz gibi e, Yozgat esas ana kaynağı orası. Biz de daha önceleri Yozgat'a bağlı bir beldeydik. İlçe olduktan sonra Kayseri'ye bağladık. Dolayısıyla Yozgat kültürüyle Felahiye kültürünün hiçbir farkı yok. Felahiye kültürü tamamen Yozgat kültüründen esinlenmiştir. Oradan gelen bir e, ana kaynağı Yozgat olup bizler de geçmişteki atalarımızın yapmış olduğu örf ananelere dayanaraktan o örf ananeleri yaşatmamak, yaşatmak amacıyla bu kültürleri yapmaya çalışıyoruz ama bu şekilde de sadece bir asker yollamalarda bu tip olurdu.
Bu kültürü sürdürüyorsunuz.
Düğünlerde, kış aylarında olurdu.
Avcı yemeği olarak da biliniyor.
Avcı yemeği olarak da bilirdi.
Hı hı.
E, ilk defa sizlerin sayesinde sazlı sözlü. Bundan sonra da herhalde gelenek haline gelecektir. Ayrıca Avrasya Televizyonu'na da teşekkür ederiz. Bize böyle bir kültürü tanıştırdığı ettiği için. E, o konuda da sizlere minnettarız yani.
O zaman şöyle yapalım. Her zaman olduğu gibi önce ben yutayım ama nasıl yutacağım bilmiyorum. Göreceğiz. İnşallah Bismillah diyelim.
Sağ olun, sağ olun, var olun. Sağ olun, var olun. Az önce, az önce bir şiir okundu. Ondan önce de Sayın Belediye Başkanımız dertlerini anlattı. Belediye Başkanımızı dinleyen sanacak ki sadece Felahiye'ye bir şey yapmadılar ama onun dışında, dışında Türkiye'yi mamur ve müreffeh hale getirdiler. Sayın Belediye Başkanım, sadece Felahiye değil, bunlar Türkiye'yi de berbat ettiler. Bu ülkede, bu ülkede temiz siyaseti bırakmadılar. Halkı soydular. Yetim hakkı yediler. Kul hakkı yediler. Gözleri doymadı bunların. Hala doymuyor. Bir de kendilerine, bir de kendilerine diyorlar ki durmak yok, yola devam. Ne demek biliyor musunuz bu? Durmak yok, yolmaya devam diyorlar. Bir de şimdi buraya gelişimin nedeni sadece A K P'yi size şikayet etmek değil. Biraz sonra sizden isteyeceklerim de var. Onları da söyleyeceğim. Bunlar durmak yok, durmak yok, yolmaya devam dediler ama yolmayı da ufak demiyorlar. Bunların bir sloganı daha vardı. Büyük düşünün. Yani götürürseniz büyük götürün diyorlar. Şimdi onun için bunların gözü doymaz. Bunlar, bunlar Ahmet Arif'in şiirinde olduğu gibi tüyü bitmemiş yetimin aşında ekmeğinde bunların gözü var. Bunu iyi bilmemiz lazım. Bunlar gözü doymayan insanlar. Demokrasi derler, hak derler, adalet derler, özgürlük derler ama tam tersini yaparlar. Demokrasiyi kaldırırlar, adaleti kaldırırlar, özgürlükleri sınırlarlar. Bunlar iş yapmazlar. Bunların tek bir işi var. Devleti nasıl ele geçireceğiz? Bunların amacı o. Devleti nasıl ele geçireceğiz? Devleti ele geçireceğiz. Recep Bey'i de padişah ilan edeceğiz. Bunların derdi bu. Bunların cumhuriyette falan. Onun için size bunları şikayet etmeye geldim ama sizden istediklerim de var. Şimdi gittiğim her yerde diyorlar ki çiftçinin durumu kötü. Çiftçinin durumu iyi değil. Bu mazotla bu iş yürümez.
Ama, ama bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar. A K P'yi ben mi iktidar yaptım? Oy verdiler, iktidar oldu. Oy verenler şimdi pişman. Pişmanlık yetmez. Önümüze sandık gelecek on iki Eylül'de. O sandıkta A K P'ye ilk dersi vermeye hazır mıyız? Önce buna hazır mıyız? Oyumuzu nasıl kullanacağız? Yani evet demeyeceksiniz değil mi? Güzel.